Peki destanın geri kalanı bize ne anlatıyordu? Diyordu ki milletin anası, bacısı, karısı, kızı gözyaşları içerisinde gittiler, tapınaklara sığındılar, yalvar yakar oldular, feryadu figan ettiler ve medet için yalvardılar. Küçük tanrılardan, büyüklere seslerini duyuramıyorlarmış. Bu büyüklere duyuramamak bana başka bir şeyi daha hatırlatıyor böyle. Biz çok günahkarız, Allah'a dua edersek duamızı kabul etmez. Başkalarına dua etmemiz lazım. Onlar şefaat etsinler bize. Allah katında dualarımız kabul olsun diye. Ama bu bizim konumuz değil şimdi. Neyse bunu geçelim. Peki burada o sığınmadan bize ne söyleniyor? Deniyor ki tarih boyunca itilen, kakılan, horlananların dinden, yani Allah'tan başka sığınacakları kimse yoktur. Yani çünkü o zalimler onlara Allah'tan başka bir şey bırakmaz, hepsini alırlar. Onlar bu sayede organize olabilirler. Bu sayede diri ve dinç durabilirler. Marx da o yüzden demiş olsa gerektir, din kitlelerin afyonudur diye. Çünkü o zalimlerin zulümlerinden çektikleri acıları o dinle e, sakin, e, dindirebilirler ve bu sayede ayakta durabilecek ve direnebilecek gücü kendilerinde bulabilirler. Siz de diyeceksiniz haklı olarak, din de hangi din yani? Firavun'unki de din, Musa'nınki de din. Firavun'un dini elitleri tanrılaştıran, saraylar, tapınaklar ve ritüeller dini. Musa'nın dini ise ezilenlere öncülük eden, onlara Allah'tan başkasını tanrı olarak kabul etmemelerini söyleyen ve onlara Tanrı'ya yaklaşmak için onların tapınaklarına muhtaç değilsiniz, evlerinizi mescide çevirin diyen ve onlara öncülük eden, onlara direniş ve ruh katan din. O da Musa'nın dini. Aslına bakarsanız bütün bu e, hikayelerin hepsi bu hikayenin farklı versiyonları. Peki efsanede daha başka ne diyordu? Diyordu ki küçük tanrılar, artık o feryadı figana dayanamayan küçük tanrılar gittiler büyük tanrı, gök tanrısı Anu'ya ve o şikayetleri ona ilettiler. O sırada orada bulunan Anu'nun karısı Aruru, bitki tanrısı Aruru da Fırat'ın kenarından bir çamur aldı, savurdu ve dedi ki bu onunla, onun icabına bakar dedi. Ve o kıllı, tüylü bir garip bir yaratığa döndü. Yani insan desen insan değil, hayvan desen hayvan değil, garip bir şeye döndü. Yani aslında demek istiyor insan olmasına insan da, insan demeye de bin şahit lazım diyor. Bu muhtemelen yerleşik toplumun perspektifiyle e, göçerlerin tarifi olsa gerektir. Ve bana göre Enkidu o günün e, göçerlerini temsil ediyor. Bugün de onlar artık mülteci mi dersiniz, e, sığınmacı mı dersiniz, e, kaçak işçi mi dersiniz, e, yoksa ne derseniz deyin, onları temsil ediyor.
E, tarih boyunca, sonuç itibariyle tarih boyunca bu yerleşiklerle göçerler arasında, e, mültecilerle arasında bir itişi, kakışma sürekli olmuştur. Birbirleriyle kimi zaman ticaret yapmışlardır, kimi zaman birbirleriyle dayanışmışlardır, işlerini görmüşlerdir. Kimi zaman yerleşikler göçerleri kovalamıştır, kimi zaman da göçerler toplanmış hep beraber o şehirleri basmıştır. Ama bu basma ya da bu kovalama, bunlar hepsi kendi içerisinde bir sosyolojisi ve ekonomisi vardır. Mesela bunun en güzel örneği, bu göçerler ve yerleşiklere en güzel örnek Cengiz Han ve onun Çin'le olan ilişkisi gösterilebilir. Cengiz Han o Moğolistan'ın steplerinde durduğu yerde mantar gibi çıkmamıştır. Çin ilk etapta Hinterland'da olan o bölgeyle olan ticareti durdurmuş ve oraya giden gelen tüccarların yolunu kapatmıştır. Bunun üzerine o bölge ticaret daha da fakirleşmiş ve o daha da fakirleşince o daha önce birbiriyle didişip duran, birbirleriyle itişip kakışan o kabileler bir araya gelmek zorunda kalmışlardır. Bir araya gelince de o tüccarların kapanan yollarını ordularıyla açmışlardır. Bu bize diyor ki bu hikaye evrensel mesajında bu tüccarların serbest hareketlerinin yolunu kesmeyin. Böylece çünkü toplumlar arasındaki e, daha adalet e, gelir daha adil bir şekilde dağılır. Bilgi daha adil bir şekilde dağılır. Eğer siz bunu yapar e, ticareti keserseniz bunun sonunda kesinlikle yaptığınıza pişman olursunuz diyor. Kesinlikle. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Pişman olacağımız şeyler yapmamamız gerekir. Niye? Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Peki bu göçerlerle yerleşik toplumları uyuşturan ve uyum sağlamalarını sağlayan kimdi? Tapınak fahişesi. Tapınak fahişesi bana göre bu efsanede üzerinde özellikle durulması gereken baş karakterlerden birisi. Ee, bu, e, her şeyden önce şunu söylemek isterim ki tapınak fahişesi ya da daha sonraki isimleriyle kadiştumlar bildiğimiz anlamda fahişe değiller. Onlar kadının adının olmadığı, miras hakkının olmadığı, boşanma hakkının olmadığı, kocası onu boşarsa evlenemediği ve hayatını bir sığıntı, bir köle gibi sürdürmek zorunda olduğu bir toplumda miras hakları olan e, toplumun ebeleri, hemşireleri, süt anneleri, doktorları ve tabi ayinlerindeki baş aktörleri, dolayısıyla da o toplumun eğitimli birey olmuş ve kendi ayağı üzerinde durana, duran e, unsurlarını temsil ediyor. Peki bunlara niye fahişe deniyor? Çünkü bunlar süt anneliği olabilmeler için belli periyotlarla çocuk doğurmaları gerekiyor. Bunun için de statüler belli dönemlerde statülerine uygun kişilerle e, birlikte olmaları gerekiyor.
Peki niçin normal bir evlilik yapmıyorlar? Çünkü onların toplumsal statüleri ve fonksiyonları o günün evlilik şartlarından beklenenin çok ötesinde, ona sığmayacak bir pozisyonları var. Ve bu halleriyle o toplumu dönüştüren, o toplumu daha da medenileştiren unsurlar kadiştumlar ya da tapınak fahişeleri. Bu, bu hikayede de ki bana kalırsa da insan evriminin temeli olarak gördüğüm insanın evcilleşme sürecinde de kadının gerçekten çok önemli bir e, rolü var. Bir başka açıdan baktığımız zaman eğitimli kadınların olduğu toplumla eğitimsiz kadınların olduğu toplumlar günümüzde bile birbirinden çok farklı değiller mi? Eğer toplumu kadınını eğitmeyen, onları arka planda itip, itip kakan toplumlara baktığımız zaman o toplumlar genelde o toplumların insanları kadınını eğiten, birey olmasını sağlayan toplumlara kapak atmak için çölde susuzluktan ölmeyi, denizde boğularak ölmeyi ya da dağda, bayırda, e, e, kara kışta donarak ölmeyi göze alarak, göze alan insanlarla dolu. Dolayısıyla biz de kadınlarımızı eğitmeli ve onların kendi ayaklarında duran bireyler olmasını sağlamalıyız. Peki Kadiştum bu yerleşiklerle göçerlerin uyuş, birbiriyle uyum sağlamasını sağladıktan sonra ne olmuştu? Yani Enkidu ve Gılgamış birbiriyle uyum sağladıktan sonra yeni ufuklara yelken açabilecek güç ve cesareti kendilerinde buldular. Yani o zamanın efsanedeki ifadesiyle Sedir Ormanı ve onun koruyucusu Humbaba'nın üzerine yürüyebilecek güç ve cesareti kendilerinde buldular. Tabi burada ilk önce Sedir Ormanı neresi olabilir? Onunla ilgili bir iki şey söylenebilir. Sedir'in Lübnan'ın sembolü olduğu hesaba katılırsa eskiden beri ve bayrağında hala Sedir'i sembol olarak kullandığı düşünülürse e, Lübnan olması muhtemel. Humbaba'dan kasıt da oranın halkı olması çok e, muhtemeldir tabii ki. Artık orayı zapturapt altına almaktan bahsediyor olsa gerek hikayede. Ama sonuç itibariyle yerleşikler ve göçerler, artık mültecilerle yerliler uyumu sağladıkları zaman, birbirleriyle uyumu yakaladıkları zaman daha önce asla hayal edemeyecekleri güç ve kapasiteye ulaştıklarını ortaya koyması açısından efsanenin bu bölümü de önemli tabii ki. Tabii burada bir başka perspektif bize veriyor. Eğer insan olarak, insanlık olarak sonuç itibariyle hepimiz aynı ailenin üyesiyiz. Biz de bu itiş kakışmayı bir kenara bırakır ve bir kendi aramızda doğru düzgün bir uyum sağlayabilirsek, bugün hayal dahi edemeyeceğimiz hede- şeylere, hedeflere, hayal dahi edemeyeceğimiz menzillere varabileceğimizi hikayenin bize anlattığı da düşünülebilir tabii ki.